Ya Melis abla, acıktım diyorum. Acıktım.
Efeciğim ben artık yemek yapmaktan sıkıldım. Git kendi yemeğini kendin yap ya.
Ya of ya, tamam ya, gidiyorum. Gidiyorum. Bir daha da gelmeyeceğim, tamam mı? Küstüm ben sana, konuşuyorum. <laughs> Lan, bu da ne? Boyutlar arası geçiş yapıp ve geçişi yap ve parayı getir, çabuk ol. Zaman daralıyor Efe. Berke. Lan bu da ne? Abiş. Abiş. Abiş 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 abiş. Abiş. Ben boyutlar arası abiş. Arkadaşlar abişim buradaydı daha demin ya. Nereye gittin abiş? Allah Allah. Tövbe tövbe. Benim telefonum nerede? Telefon. Alo. Abiş. Arkadaşlar açmıyor. Fatih Müdürümü arayayım. Alo.
Efendim Efe.
Fatih Müdürüm, evimizin oraya böyle bir şeyler gelmiş. Ben korkuyorum. Ben dünya boyutlar arası geçişler yapamam.
Ne diyorsun Efe? Kapat telefonu ya.
Lan yüzüme kapattı. Hain. Yazıklar olsun. Arkadaşlar ben bu geçişi nasıl yapayım şimdi ya? Neyse. Benim setlerim nerede ya? Ben tek başıma böyle şeylerden çok korkarım EfeBerke ailesi. Yardım edin. Neyse arkadaşlar, setimizi giydik yani, gördüğünüz gibi gideceğiz. Haydi bre. Dender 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 hop. Lan başım dönüyor. Başım dönüyor. Kusacağım şimdi. Lan nereye gidiyorum? Lan ne oldu, karanlık. Karanlık, imdat. Aa, lan nereye geldim ben? Allah! Arkadaşlar Nether'a gelmişiz. Ben ne yapacağım burada? Ne parasını bulacağım ya? Ne parasını bulacağım ki? Bir telefonla Fatih Müdürümü arayayım. Alo. Lan telefon çekmiyor. Of arkadaşlar, ben burada ne parasını bulacağım korkunç korkunç yerde ya. Tövbeler olsun var ya. Vallahi altıma işeyeceğim şimdi korkudan. Bakalım arkadaşlar nereye gidiyoruz? Bir gidelim bakalım. Her yerde şey var. Hey elmas. Ay ne elması? Lav. Lav arkadaşlar ben ne yapacağım şimdi ya? Buradan karşıya atlamamız lazım ama nasıl yapsam bilmiyorum. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Lan buranın da şey çok korkunçmuş. Arkadaşlar ya. Ne yapacağım ben şimdi burada? Aha şurada bir şey var. Lan ben yanmayı bırak artık. Yeter, bu nedir'in lafı şeyde ne yanıyormuş? Öleceğim. Heh, tamam ölmedim. Tamam arkadaşlar. Sanırım burada bir şeyler var yukarıda. Bu yukarıdaki şeylere gidip o şeyi bulmam lazım. Yani parayı. Paramı ver. Ye. Yoksa öderim bedel. Ye. Ama arkadaşlar benim canım 2,5 kalbim kaldı ya. 2,5 kalple ben ne Nether'ında çalışacağım ya. Bir de para ver diyor.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi şu karşıda bir şey var. Aa! Allah. Tamam. Ben ne yapacağım ki burada ya? Hop. Bir şey yok burada. Anneciğim bir daha yanamam. Yanarsam vallahi ölürüm. Şöyle aşağıya. Oo. Arkadaşlar burası ne böyle ya? Cehennem gibi, tövbe estağfurullah tövbe. Tövbe tövbe. Oğlum çok korkmaya başladım. Abi şimdi yok zaten. Boyutlar arası geçişine başlayacağım ya. Allah Allah. Bakalım nereye gideceğiz ki şimdi burada? Parayı bul diyor. Aa burada bir şey var. Lan bunlar ne? Tövbe bismillah. Abi siz nesin? Lan! Aa, arkadaş. Lan! Lan! Anneciğim! Lan siz de kimsiniz? Hoş! Hoş gelme lan! Gelme lan! Lan bu ne? Böyle yamuk kafalılar sizi. Hoş! Git lan! Git gelmeyin oğlum! Gelmeyin lan! Anneciğim! Arkadaşlar yardım edin! Kanala abone olup video like atın, bana güç verin. Bu ne böyle, çok korkarım. <laughs> Gelme! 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 Hoş! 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 Al bakalım sana! Al bakalım sana! Ne yapıyorsun? Aa! Oh, oh, oh. Arkadaşlar bunlardan kurtulduk ama başka yani bir sürü böyle şeyler var sanırım. Çok korkutucu bunlar ya. O bana silahla sıkanları bulacağım. Lan bana siz kimsiniz silahla sıkıyorsunuz ha? Hain hamsiler size. Ben size elime bir geçirirsem o zaman gösteririm. Bana silahla sıkmak neymiş? Ben silahla mı sıktım size? Hainler. Arkadaşlar çok korkunç burası ya. Ben burada çok korkuyorum. Sizin desteklerinize ihtiyacım var EfeBerke ailesi. Kanala abone olup video like atın. Aa buldum. Ulan hamsiler sizi. Gel lan. Lan siz burada değil. Arkadaşlar bunlar buradaydı az evvel. Nereye gittiler? Of arkadaşlar. Gezinmeye devam edelim. Var ya gerçekten o kadar çok korkuyorum ki. Ya bir şey bulmam lazım. Para arıyorum da ben bu kadar kocaman yerde parayı nasıl bulayım? Allah Allah ya. Nasıl bulacağım şimdi? Sanki para şeycisiyiz, elektrikçisiyiz arkadaş. Arkadaşlar yani bilmiyorum ki para nerede olur burada. Yani ne olur ne biter. O kadar garip bir yerdeyim ki zaten. Çok korkuyorum. Kapkaranlık her yer. Zaten kıpkırmızı her yerim, her tarafım lav. Bu ne böyle ya? Of of. Ne parası? Kimseden de ipucu gelmiyor ki. Of! Of arkadaşlar gerçekten lan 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 lan. Lan bu da ne? Sen nesin be?
Seni öldüreceğim.
Abi beni niye öldürüyorsun ya? Benden ne istiyorsun? Vallahi gelme bak bu sıkarım ha. Al bakalım. Aa! Lan bu da sıkıyor. Lan!
Aa, öldürdüm arkadaşlar. Lan siz de kimsiniz? Hain hamsiler sizi. Aa, lan sen nasıl hızlı geliyor böyle? Hoş, hoş minik patates seni. Lan alem, gelmeyin lan. Gelmeyin lan. Gelme, gelme, gelme. Al bakalım sana, al bakalım sana. Al bakalım, nereden yiyorum? Aa, minik, minik kötülük seni. Minik domuz. Al bakalım. Arkadaşlar bu ne böyle üstüme üstüme geliyor. Hoş, hoş, hoş. Hoş, gelmeyin oğlum, gelmeyin. Aa, aa, aa. Lan beni esir almaya çalışıyorsunuz ama kendimi esir vermeyeceğim size. Al bakalım, al bakalım. Oh, arkadaşlar. Buradaki kötülükleri bulduk. Öldürüyoruz yavaş yavaş. Yanımda böyle kötü kötü yer doğuyor. Çok korkuyorum hep Berke ailesi. Of. Allah'ım bunlardan nasıl kurtulduk? Allah var ya, az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Bakın canım çok gitti. Bunu yiyebiliyor muyuz acaba ya? Allah, zehirlendik. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şuraya da bir bakın. Allah! Lan hainlere bak. Benim üstüme... Abi bana sıkmayacaksınız değil mi silahla yani? Ben çünkü size silahla sıkmadım yani. Aa! Lan, lan hainler! Hainler! Aa! Lan oğlum sıkma! Sıkma! Aa! Lan al bakalım sana. Siz bana silahla sıkarsınız. Ah lan! Al bakalım. Aa, mermi değiş. Hop hop. Aa! Lan sen nesin böyle ya? Allah Allah! Bu neymiş arkadaşlar? Buradan toplayalım bakalım. Bir şeyler veriyor. Aa, mermi falan veriyor. Al bakalım. Aa! Tamam. Al bakalım sen de. Allah, mermi değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Oh, canım çok az kaldı. Lan! <laughs> Hop. Hop, tamam, bunu da öldürdük. Şuradaki silahları alalım. Hop. Ah, bu da öldü. Of, bu da öldü. Tamam. Oh. Arkadaşlar canım 2,5 kalbim kaldı yine ya. Ulan hainlere bak, nasıl da sıkıyorlar silahı. Sanki düşmana sıkar gibi. Of. Arkadaşlar başka bir şey kalmadı değil mi? İnşallah burada yoktur yani. Bir daha bir şey bulursa bana sıkarsa ölürüm. 2,5 kalbim kaldı. Nasıl savaşacağım ben bunlarla ya? Allah Allah. Allah Allah. Ya birisi bana bir yardım etsin ya. Nerede bu para? Nerede? Arkadaşlar şuraya baksanıza. Bakın. Bakın şurada şey var. Hop. Gördünüz mü? Burada bir kapı şeyi var. Allah. Yoksa altınlar burada mı? Aa, süper süper buldum, işte bu, işte bu, işte bu, buldum. Aa, aa, lan, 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 aa. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor ya?
<coughs> Alın lan. Alın oğlum alın. Ulan siz var ya kimsiniz? Alın bakalım. O, arkadaşlar bunlar da nasıl sıkıyor böyle ya? Lan hoş gelme gelme. Oğlum siz nasıl insanlarsınız? Arkadaşlar. Oo, hepsi üstüme geliyor. Gel bakalım. Gelin lan. Gelin lan. Al bakalım. Allah. Aha, o da öldü. Kalmadı herhalde arkadaşlar. Of. Arkadaşlar az kalsın ölüyordum yine ya. Bir anda arkamdan bir sürü ateş geldi. Ah, bakayım şöyle. Tamam. Arkadaşlar sanırım artık şey oldu yani. Sorun kalmadı. Şu biftekten yiyeyim. Tamam, kapıyı aç. Oha arkadaşlar şuna bakın. Altınları görüyor musunuz? Oo, bütün altınları al, bütün altınları al, bütün altınları al. Al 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 al. Oh, oh, oh. Arkadaşlar zengin olduk. Vallahi zengin olduk. Şöyle al al al, hepsini alalım ve kaçalım arkadaşlar artık bu şeyden, boyuttan. Hepsini alıyorum arkadaşlar. Şöyle kaç tane altın var burada ya. Zengin olduk yemin ederim var ya, bunları bir satsam paraya para demem. 32 tane altın var. Şunu da verelim. Heh, tamam. Bu da altın sonuç olarak arkadaşlar. Tamam artık kaçmamız lazım. Neredeydi bizim yer ya? Arkadaşlar sanırım şuradan gidince bizim yere varıyorduk yani. Bilmiyorum tam olarak yerini ama. Vallahi şöyle gidelim. Of. Umarım arkadaşlar karşıma bir şeyler daha çıkmaz. Çok korkuyorum artık. Bir şeylerle savaşacak gücüm kalmadı çünkü. Neredeydi? Buradan gidiyorduk. Evet evet, bu altlardan geçtim hatırlıyorum. Efe ailesi. Buradan şöyle gidelim. Vallahi bulacağım, az kaldı. Hissediyorum. Burada bir yerlerde olması lazım arkadaşlar. Burada bir yerlerde olması lazım ailem. Aha. Vallahi dur bakayım. Şuradan şöyle gidelim. Gidelim arkadaşlar şuradan. Burada bir yerlerdeydi ya. Ulan neredesin sen? Neredesin? Bulmam lazım seni ya. Dönemeyeceğim yoksa. Of arkadaşlar bir de bunu aramakla uğraşıyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Ulan burada yok. Nerede bu? Arkadaşlar of. Vallahi kafayı harbiden yiyeceğim, üşüteceğim ya. Neredesin artık ya? Bir söyle yerini de bulalım gideyim lütfen. Lütfen gitmek istiyorum buradan ya. Şöyle. Ulan arkadaşlar çıkışı bulamıyorum. Sanırım sonsuza kadar burada kalacağım. Oha! Lan ne oluyor? Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Aa, arkadaşlar sonunda Geldim. Oley be. Geldim valla. Burayı yok etmemiz lazım. Burayı yok etmemiz lazım. Yok ol, yok ol, yok ol, yok ol. Aha. Arkadaşlar yok oldu. Vallahi var ya. Şu altından ne kadar para yapıyormuş diyeceğim. Kimseye vermem. O kadar ben savaştım. Altınlarımı da kimseye vermem. Bu altınları ben buldum arkadaşlar. Kim boyutu yaptıysa yapmasaymış. Bak kendisi gitseymiş. Ben orada ölecektim. Bu altınlar benim hakkım. Merhaba merhaba. Nasılsınız?
İyiyiz Efe Bey, siz nasılsınız?
Ben deyim valla. Bu 32 tane şöyle büyük altından var. Bunlar ne kadar eder?
Bunlar tam tamına 20 milyon TL eder.
20 milyon TL mi? O arkadaşlar zengin olduk. <laughs> Tamam abi. Ben bunların hepsini bırakayım aşağıya. Siz onları paraya çevirin, tamam mı?
Tamam Efe Bey, nasıl isterseniz.
İşte bu ya arkadaşlar. Wow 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 wow. Neyse Berke ailesi, bugün videomuz bu kadardı. Sağ sola çıkabilirsiniz. Orta kalmayı unutmayın. Sağ sola çıkabilirsiniz. Tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Siz görüşmek üzere ve bay bay.